Başörtüsü mücadelemiz. Saldırırken sırtlanlar sus bustu bizimkiler. Aradım, kurban verilir, dava yürür dediler. Ama kurban kim, dava nedir söylemediler. Nasıl dava ki toptan kaderimize terk ettiler. Geride kalanlar valilikle sürek avı sürdüler. Elde telsiz telefon, zalime eskortluk ettiler. Müfettişler otomobil içinde tutanak kestiler. Ankara bir avukat tutmadı, sanki kördüler. Kraldan kralcılar oradan oraya sürdüler. Olmadı, başörtü cezalarını kanıt verdiler. Kararı uygulamamaya gerekçe gösterdiler. At izi it izine karışmışken ağlarını ördüler.